Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün size bir açıklama yapacağım. Ee, ama öncelikle açıklama yapmadan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki üç dört gündür yokum. Yani video atmıyorum. Aslında kanalı bırakma, ara verme gibi bir şey yok yani öyle düşündüyseniz. Sadece bir e, sıkıntı oluştu. Ben influenza grip virüsüne yakalandığım için e, şey üç gün oldu. üç gün boyunca hastanede yattım. Yani bildiğiniz hastaneye yatırıldım. Serumla hastanede uyudum. üç gün boyunca evde değilim. Yani hastanede yatıyordum. Ee, daha e, dün taburcu oldum. Dün de birazcık dinlenmek istediğim için video atmadım. Yoksa her zaman video atma düşünce vardı aklımda. Ama ilk önceliğimin hastalığımın olduğunu, yani yakalandığım virüsün olduğunu ve ona şey onu yenmeyi düşündüm. Yani ona öncelik vermeyi düşündüm. Çünkü yani o kadar kötüydüm ki normal bir virüs de değil. Yani aslında cumaya kadar serumla beraber hastanede yatacaktım ama bir tane doktor zaten ilaçları falan kullanıyorsunuz falan dedi. O yüzden ben, beni ve kardeşimi taburcu etti. Kardeşim de bu virüse yakalandı. Bu nedenle kardeşim de serumla beraber üç gün boyunca e, benle beraber hastanede yattı. Aynı odada kaldık. O beşik gibi bir şeyde kaldı. Yani kısacası influenza grip virüsüne yakalandım. üç gün boyunca hastanede kaldığım için video atamadım. Kusura bakmayın ama yani virüse yakalandığım için atamadım. Yoksa tabii ki de biliyorsunuz ki elimden geldiğince her gün iki üç tane video atmaya çalışıyorum. Neyse, açıklamamı şimdi başlayacağım açıklamama. <coughs> Var sesim kötü olabilir. Çünkü e, biliyorsunuz ki virüse yakalandım ve hastayım. Sesim birazcık gidik olabilir. Ee, arkadaşlar ben kanala iki kişi ile devam etmeyi düşünüyorum. Ki bu kişi zaten belirlenmiş biri. Sadece size haber vermek istiyorum. Öncelikle e, o seçtiğim kişi şöyle bir şey yapamayacak. Kanalıma erişim sağlayamayacak. Erişim sağlayamayacak derken kanalıma herhangi bir video yükleyemeyecek. Onun da kendine ayrı bir kanalı olacak.
Ve birlikte hani Özgüç T V'den örnek alın. Ö-, Özgüç T V gibi olacak, onu örnek vereyim size. Ama kendisi pet olmak ister mi istemez mi bilmiyorum. Bunu daha soracağım. Pet olmak isterse Pumps yapmayacağım tabii ki de. Bunun nedeni biliyorsunuz ki lan benim nasıl <laughs> beş yüz elli sekiz tane petim oluyor. Bu, bu bug bu arada, biliyorum. <gasps> Ben bu pet sayısını yapacağım. Çok istiyorum. Dostum Leopara bana ne ara geldi? Bari Pumps'tan iki tane koysaydınız be. He, tamam, açıklamamı yapayım ben. Biliyorsunuz ki Özgüç T V kanalında Maya bir Pumps. Yani Pumps petini canlandırıyor. Ve herkes onu Pumps olarak biliyor. Ee, ben de bu nedenle tabii ki de eğer o kişiyi söylemeyeceğim, sürpriz olsun size. Eğer o kişi Pumps olmak yani ya da pet olmak isterse tabii ki de onun istediği pet yapacağım. Soracağım ona petleri. Ama tabii ki de Pumps seçerse başka bir pet seçtireceğim. Çünkü Özgüç T V'nin kanalında Maya bir Pumps ve ben de Maya kendine özel kalsın ve kopyacı olmayayım, olmayalım, çalmış gibi olmayayım diye Pumps yapmayacağım. Lan benim Pumps'ım küçülmüş. Heh. Ee, başka hesaplarımızı birbirimize vermeyeceğiz. Eğer o kişi isterse bana verebilir ama ben kesinlikle ama kesinlikle hesabıma, onun hesabıma erişim yapmasını kesinlikle kabul etmiyorum. Yani çok yakın. beş altı senelik bir arkadaşım bile olsa kabul etmem. Çünkü bunun bir sebebi var. O sebebi belki eski, eski olanlar bilir. Mesela Queen P K X'de falan. Mayashi onlar bilir.
Onlar beni altmış aboneyken mi ne tanıdı? Şu anda ben yüz yetmişlerde mi neyim? Ee, yani şu an o olayı anlatmak istemiyorum. O olayı tam hatırlamak da istemiyorum. O olayla alakalı da konuşmak istemiyorum. O yüzden size anlatmayacağım. Ondan sonra o ikinci kişi kanalıma dediğim gibi video yükleyemeyecek. Kanalıma erişim yapamayacak. Çünkü ne olur ne olmaz yani. Çok yakın arkadaşınız bile size ihanet edebilir. Ee, mesela benim bir tane e, arkadaşımın yaptığı gibi pet konusunda yapmıştı bunu. Arkadaşlar bir de o kişi kendi sesiyle çıkacak. Haftada beş altı video yükleyebilecek on, yükleyebileceğiz onunla. Bu da her haftanın bir günü video gibi duruyor. Bir video falan gibi görünüyor. Kendisinin yaşı fark etmiyor ki, kendisi on yaşında zaten. Ben de on yaşındayım ki benden büyük de olabilir, küçük de olabilir. Küçük sınıfa da gidiyor olabilir. Bu fark etmiyor benim için. Yeter ki kanalıma uygun davransın. Kaba konuşmasın, güzel konuşsun. Ve nazik biri olsun. Bunların, bunlar olsa bana yeter. Sesi küçük gelsin, hiç sıkıntı değil. Benimki de öyle geliyor. Şu an benim sesim kendime çok ama çok kalın geliyor. Sanki bir kadın konuşuyormuş gibi geliyor. Ama bu benim iç, e, her konuştuğumda ses tellerimin, ses tellerim titrediği için benim içimde, benim kulaklarım benim içimde böyle bir kalın ses duyuyor. Bu nedenle de arkadaşlar bana sesim kalın geliyor ki aslında gelen ses çok ince ve çocuk gibi bir ses. Ama bu benim için hiç ama hiç sıkıntı değil. Olmazdı. Karnından adam hediyesi. Ya bir tane mi veriyorsun? Neyse, sizi bunlardan haberdar olmanızı istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.